Şimdi bak, Erdoğan'dan nefret ediyorlar dışarıda. Öyle böyle değil. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan nefret ediyorlar ya, içeride iz düşümünü yakalayamasalar Erdoğan Türkiye'de en az %80 oy alır Yusuf Alabarda.
Doğru.
Bak, bu çok önemli.
Bunu halledebilse
Tabii. Yani düşünün ki herkes Erdoğan'a düşman yurt dışında. İçerideki 80 milyon bakıyor mevzuya. Bir dakika ya diyor. Yani bunların hepsi düşmansa, Erdoğan'dan nefret ediyorsa bu işte bir iş var ve ben ülkemin, liderimin, cumhurbaşkanımın arkasında durmak zorundayım der. İz düşümünü oluşturmak zorundasınız. İçeride de ona yönelik nefreti beslemeniz, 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 büyütmeniz gerekir. Bunu başardılar. Hakikaten bunu başardılar. Çünkü ülkede 20 yıldır seçim kazanan bir lider başarısının yanında seviliyor olmasıyla da teveccüh kazanmıştır. Onu alt etmenin bir diğer yolu da ona olan sevgiye ateş etmektir. Mesele Erdoğan değil. Başkaları sakın öyle hoplayıp zıplamasın. Erdoğan'ı anlatmayacağım size, başka bir şey anlatacağım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şöyle değerlendirmek lazım Yusuf Alabarda. Bir büyük fabrika düşünün. Bu fabrika Türkiye Cumhuriyeti Devleti olsun. Bir büyük fabrika. Ne üretelim bu fabrikada? Söyle bir şey, herhangi bir şey.
elektrikli araç üretelim.
Elektrikli araç üretelim. Diyelim ki bu fabrikanın kapasitesi yılda 1 milyon elektrikli araç üretebilecek seviyede. Siz bu fabrikadan yılda 1 milyon elektrikli araç üretebilirsiniz. Ama Amerika diyor ki üretme, Fransa diyor ki üretme, öbürü diyor ki üretme, beriki diyor ki üretme, bilmem ne falan. Siz niye üretmeyeyim ya, fabrika benim demek yerine aman kimseyle kötü olmayayım, yılda 10 tane araba üreteyim, öyle idare edeyim geçsin gitsin diyorsunuz. Tamam. Bu hikayeyi anladık mı?
Evet.
Ne zaman ki bir lider çıkıyor ve diyor ki bir dakika ya, size mi soracağım? Ülke benim, fabrika benim, üretim benim, işçi benim, her şey benim. Sen istemiyorsun diye ben 10 tane araba üreteyim yılda. Ülkem refah düzeyini yakalayamasın, insanların perişan olsun, gelişemeyeyim falan. Böyle bir şey olmaz dediğinde sevilmeyen adam ilan ediliyor. Örnek Adnan Menderes, örnek Süleyman Demirel, örnek Necmettin Erbakan, örnek Turgut Özal, örnek Bülent Ecevit. Şimdi Bülent Ecevit'ten açtığın için söylüyorum. Bu isimlerin hepsi, mesela Süleyman Demirel
Afyon Ekimi ile ilgili tabii.
Afyon Ekimi ile ilgili direndi.
Ya Sovyetlerle olan ilişkiyi kesmeyeceğim dedi.
GAP projesi, <coughs> GAP projesi Sovyet.
Tabii.
Şimdi sonra bir yer geldi. Demirel şapkasını alıp gitti merhum. Direnemedi, dik duramadı. Boyun eğdi, diz çöktü. Bak şimdi açık açık konuşalım bunları.
Tabii tabii.
Vatan haini olduğundan değil. Gözü kesmedi.
Tabii.
Yahut
Yok yok, gözü kesmedi.
gözü kesmedi. Yahut manzarayı gördü. Tamam mı? İçeride düşün. Yani FETÖ denen bu yapı aslında CIA'dir.
Tabii.
CIA'nin nasıl kurum ve kuruluşlarımızı esir aldığını gördü. Nasıl mücadele edeceğim dedi. Geri çekildi. Adnan Menderes canıyla ödedi. Turgut Özal zehirlenerek ödedi. Erbakan'ı darbeyle devirdiler. Ecevit'e yapmadıklarını bırakmadılar. Tüp kuyruğu, yağ kuyruğu değil mi? Bunlar yaşandı bir gecede falan. Sıra geldi Erdoğan'a. Erdoğan Total'in tecrübesine sahip oldu. Total'in tecrübesine sahip oldu. Korkutamadılar, ürkütemediler. Millet arkasında durdu ve bugünlere geldik. Ve Erdoğan'dan nefret ediyorlar. Erdoğan'ın devirmek için yapmadıkları kalmadı. Buna darbe dahil, şu dahil, bu dahil. Hepsi dahil. Ey ekran başında bizi izleyenler. Aslında Erdoğan şunu yapsa idi, bunların hiçbirini yaşamayacaktı. Ölümlerden dönmeyecekti. Darbeler görmeyecekti. Sürekli itibar suikastine maruz kalmayacaktı. Yeryüzünde bir ölümlünün işitmeyeceği kadar hakarete, küfre, iftiraya, şuna buna maruz kalmayacaktı. Dediler ki Erdoğan'a, enerjide dışa bağımlılığınla mücadele etme. Dışa bağımlı ol. Başka? Nükleer enerji santrali yapma, termik santraller yapma, ne bileyim HES yapma, şunu yapma, bunu yap. Almanya'da termik santralleri yeniden ateşlediler, haberin var değil mi?
Tabii var tabii.
Kimsenin de gıkı çıkmıyor.
Gelelim bugün değerlendirelim.
Geleceğiz. Sonra dediler ki ya öyle büyük havaalanları falan yapma. Yapma yani, İstanbul Havalimanı'nı yapma. Avrupa'nın en büyük havalimanını yapma. Bırak Almanya yapsın. Onu da dinlemedi. Dediler ki öyle İHA, SİHA bilmem ne, cart curt bunlardan üretme yani. Öyle kendi silahını falan üretmeye kalkma.
Dediler ki Suriye'nin kuzeyinde biz bir PKK devleti kuracağız. Buna direnme. Buna karşı çıkma, sen kimsin falan dediler. Dediler ki ya biz gideceğiz Doğu Akdeniz'de gaz çıkaracağız, gaz üreteceğiz. Kendimiz alıp götüreceğiz. Sen gelip de orada burada benim hakkım var falan deme dediler. Onu da dinlemedi. Libya'da ne işin var dediler. Onu da dinlemedi. PKK ile böyle mücadeleler ortaya koyma dediler. Onu da dinlemedi. Karabağ'ı işgalden kurtarmak, ya sen niye böyle şeylere kalkışıyorsun falan dediler. Onu da dinlemedi. Bak aynı zamanda bir kuşatmayı yardı bunları dinlemeyerek. Daha sayabilirim sabaha kadar.
Tabii tabii.
Yani diyor ki birileri Erdoğan'a, evet bunları yapma. Bunları yapmasan bir sorun çıkmayacak diyor. Ya Allah aşkına böyle bir şey olabilir mi?